Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell TV Plus'ta ebeveyn kontrolü nasıl kaldırılır? Bu soruya yanıt verip detaylı aktarımı sizlere sağlayalım. Turkcell TV Plus'ın ayarlar bölümüne giriş yapmanız gerekiyor. Profildeki hızlı ayarlar, yukarı gezinme tuşu, kanal ebeveyn denetimleri öğesine ve tamam tuşuna basın. Gerektiğinde pin kodunu girin. Kanal engelli öğesini seçin. Tamam tuşuna basın. Kilitlemek veya kilidi açmak iseniz kanalı seçmek için yukarı veya aşağı gezinme tuşlarıyla tamam tuşuna basabilirsiniz. Onun dışında profil, yani ebeveyn kontrolü aslında çocuk profili anlamına da geliyor. Buradan ebeveyn kontrolü kaldırmak için öncelikle yapmanız gerekenler burada kendi profil kısmını tıklıyorsunuz. Turkcell TV Plus'ta profilim kısmını tıklayın. Profilim kısmından genel profili aldığınızda ebeveyn kontrolünü de otomatik olarak kaldırmış olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.